Uzaktan bakıldığında burası bir domates tarlasını andırıyor. Bir tarla ve üzerinde tonlarca domates. Ama bu domatesler burada yetiştirilmiyor. Sadece kurutulmak için bu tarlaya serildi.
İşte gördüğünüz gibi kesip bunları kurutup İzmir'e yolluyoruz. İzmir'de işlendikten sonra, Manisa'da işlendikten sonra biz yurt içine ihracat yapan firmalara fason yapıyoruz burada bunu. Kendimiz yurt içine ihracat az yapıyoruz.
Nerelere?
Büyük kalem mallarımız genelde İtalya, Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkelere, Arap ülkelerine, Rusya'ya, Amerika'ya dahi mallarımız gidiyor. Ben daha önce İzmir'e getirdiğim işçilerim vardı yanımda. Onlar İzmir'e benim yanıma çalışmaya gelirlerdi, domates kesmeye gelirlerdi. Şimdi o kardeşlerim burada benim kendileri 20 dönüm, 30 dönüm domates ekti. Kendi işinin burada patronu oldu. Kendi iş sahibi oldu burada. Onlara domates ektirdik, cenen yaptık yanımıza, ortakçı yaptık kendimize. Ortak olarak ektik. Onlar da hayatlarından memnun. Neticede düşünceden çadırda yaşamaktansa akşam evine gidiyor. Bizimle beraber tarla sahibi kazanıyor. Tarlasını bize kiraya veriyor. Transitler burada arabayla mal çekiyor. Bizim buraya 50 tane yakın transit günlük mal getiriyor. Günlük 200 ton mal geliyor. Mazotçu kazanıyor. İşçi, biz burada sergide 250 kişi çalışıyor. Bu 250'nin 4 katı da 3 katı, 3 ile 4 katı arası tarlada domates toplayan insan var. Bunu hayatım 1000 kişi yapar.
Yani batıya gitmekten kurtuluyor.
Tabii bunlar bu sergide 1000 kişi. 1000 de öbür sergide düşünün 2000 kişi demek. Yani 2000 ile 2500 kişiye hitap ediyoruz.
Bize en çok faydası olan kafamız rahat. Yani domatesimiz satılacak, hepsi satılacak. Ne varsa yani alttan üstüne kadar hepsi satılacak. O bize en büyük garantimiz o. Öyle olunca rahat oluyoruz. Rahat olunca rahat iş yapabiliyoruz. Yanımızdaki çalışan insanlara rahat rahat söz verebiliyoruz. Falan gün paranızı verebiliyoruz. O en büyük avantajımız o şu anda. Geçen yıllarda da domates ekiyorduk ama daha çok pazarını merak ediyorduk. Pazarı ne olacaktır, nasıl satılacaktır bu mallar diye. Ama çok şükür 2 yıldır rahatız. Yani domates kurutulması denilen işlem çok rahat.
Burayı temiz yapabiliriz.
Eskiden biz batıya gidiyorduk. Oradan çalışıyorduk biz devamlı. Buradan 4. ay 15'inden göçüp gidiyorduk oradan. 11. aya kadar orada çalışıyorduk. Bunun faydası Muzaffer abi buraya geldi. Bize bir imkan sağladı. Biz kendisiyle orta cananıyız. Beraber ekmişiz. Hem üretiyoruz hem millet çalışıyor. Burada faydalıdır. Kimse dışarı gidemiyor. En çok mesela en fazla 3000 kişi burada çalışıyor. En faydası çok güzel bir şeydir.
Üretim yeri Diyarbakır, tüketim yeri ise dünya. Bu gördüğünüz domatesler Diyarbakır'da üretiliyor. Ama gittiği yer dünyanın birçok ülkesinin sofraları. Mahmut Bozarsan, VOA Türkçe, Diyarbakır.